Herkese merhabalar, Ultimate Team'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Mağazada altmış sekiz tane paketimiz var. Bir yanda da İngiltere Premier Ligi Tots'u var. Bugün bütün paketlerimizi açacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Çünkü kulüpte hiç oyuncu kalmadı. S B C bile yapamıyorum. O yüzden paketlerin acil açılması lazım. Bir iki tane de Tots çıkartırsak harika olur. Şimdi paket açılışına geçelim. Evet, paketlere geçelim. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir durum var. E F L Tots'ları hala paketlerde. Bunu kaldırmadılar. Şunu hemen açalım da şeye gidelim. E, onu kaldırmadılar. Tots çıkarsa erken sevinmiyoruz. Bununla başladık. Yani beklediğimden daha kötü. Hummels. Şimdi şurada ilk önce çerezler var. Onun dışında Jumbo Premium altın paketi. E, seksen üç artı on oyuncu var. Üst düzey Premier Lig oyuncu paketi var. Bakalım şu çerezlerle başlayalım. Bütün hepsini koymayacağım tabii ki videoya. Board gelmezse çok koymayı düşünmüyorum ama bunları göstereyim. Zaten pek bir şey gelmiyor. Tamam, bunların hepsini gönderelim. Bunlar kulüpte işimize yarayacak. Son altın paketini de açalım. Ondan sonra artık iyi paketler var. Bundan da bir şey gelmedi. Ultimate paketlerimiz var. Jumbo nadir oyuncu paketi var iki tane. yirmi yapmıştık. Geçen hafta oradan geldi. Güzel paketler var. Bir kere de e, Div bir Rank bir bitirmiştik. Oradan da e, iki tane Ultimate paket aldım, satılamaz. Bakalım yani, ben umutluyum. Bir şeyler çıkabilir. Walkout. Tots. Premium altın paket. Dandik paketten İngiltere E F L. Santrafor. Kim bu? Molin. E güzel ama dandik paketten iyi oldu. Tamam. Güzel güzel. Bundan gelmesi gayet iyi. Satılabilir. Zaten çok para etmiyor. Abi ben bunları ilk çıktığında on dörde on beşe falan aldım. Şuraya bak ya. on üçe falan düşmüş ya. on ikiye falan satılıyor. Yok, benim yatırım işine girmemem lazım. Güzel. İlk Tots'umuzu çıkardık. Jumbo nadir oyuncu paketleri burada. Mega paketler falan. Güzel güzel. Tamam. Devam. Jumbo Premium altın paketi. Ver bir board. Bir board ver artık. Walkout. Tots geldi. Lütfen Premier Lig. Abi şu E F L'leri gerçekten çıkarın ya. Vallahi çıkarın ya.
Ama yani hep bu, bu mu gelecek? Silme silme, seksen altısın, imza atma. Siliyor musun, imza mı atıyorsun? Neyine imza atıyorsun? Neyse güzel, ikinci totsumuzu da çıkardık. Bu arada bu oyuncuların mesela base'i atıyorum bunun gümüşse gümüş paketinden falan da çıkabiliyor. Aklınızda bulunsun. Jumbo Premium altın paketi. İyi, ben iyi iki tane çıkardık yani. İngiltere'den çıkmadı ama yine de kötü paketlerden toz çıktı. Evet, Premium altın oyuncu paketleri var. Üst düzeyler var. Jumbo Premium altın oyuncu paketi var. Şimdi buradan ne yapalım biz? Mega paketler falan. Nadir megalar. Bayağı paketimiz varmış ya. Çok iyi paketler var. O zaman şu nadir altın paketlerini açalım. Ben çok sevmiyorum bunları. Ama tabii ki her an sürpriz yapabilir. Daha board alamadık hayret. Vallahi hiç board gelmedi daha. Hep walkout geldi iki tane. Onun dışında board yok. Yani normalde biz board hesabıyız. Board gelmesi lazım. altmış sekiz paket vardı. on dört tane açtım. iki tane walkout geldi şu ana kadar. Hiç şey gelmedi. Board. Bence bunda bir board var ya. Aynen. Board'u bulduk. seksen dört. Stoper. Langle. Umtiti. Umtiti. Oo, iki tane. Güzel. Son üç nadir altın paketi. Bunlardan bir tanesinden walkout gelir mi? Gelir. Board geldi. Hollanda. Meo Van de Beek. Tamam, bunları da gönderelim. Bunların çoğu satılamaz. Yani fazla paket olsun diye satılamaz aldım. Bir de zaten bu canlıya gelen S B C'leri falan yapıyorum. Büyük karşılaşmalar falan hepsini satılamaz veriyor. O yüzden çok da yapacak bir şeyim yoktu. Walkout. Walkout. Tots. Bak walkoutlar hep Tots'a. Lütfen. İspanya. Sağ bek. Ha ya. Nasıl ayırt edemedik biz bunu? Tots'ta biraz beyaz mı yanıyor mavi ışığın orası? Tam şey yapamadım. Bir dahakine daha dikkatli bakacağım. Bakın benim dediğim paketler bunlar mesela. Küçük nadir altın oyuncu paketi. altı oyuncu, altısı da nadir. Bunlar iyi paket oluyor. Mega paket, nadir mega paketler, ultimate paketlerimiz göründü. Ha şunu açalım. Premium altın gümüş oyuncu paketi. Mesela premiumlar nadirlere göre daha az nadir içeriyor. O yüzden nadir olan paketleri yapmaya çalışın. Inform, İngiltere, Santrafor, Blackburn müydü bu? Armstrong. doksan altı pace ne ya? Oo, seksen dört var arkasında. Bu hangi takımdı? Blackburn aynen. Güzel. Şu ortadaki paketleri açalım. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi. Bakın üst düzeyde üç tane nadir var. Nadir altın paketinde hepsi nadir. O yüzden nadir olanları yapmaya çalışın. Eğer e, lig S B C'leri yapacaksanız.
Iniesta be. Şu. Üst düzey altın gümüş oyuncu paketi. Board. Inform. Bu şeydi değil mi? Best'in. Nasıl bir arma ya? Kuzey İrlanda'ydı galiba. Kuzey İrlanda aynen doğru. Bir an yakından görünce farklı geldi. Yine nadir karışık oyuncu paketi. Hadi. Yok, bizim hesabın board olayı bitmiş galiba ya. Çıkarsa walkout çıkacak. Nadir altın gümüş oyuncu paketi. Hadi bir walkout. Yok. Şu kart gelmesin artık ya. Arkası boardmuş. Tamam. Board geldi. Kim geliyor? Brezilya. Sol bek Alex Telles. Güzel. seksen dört. Biraz yüksek reytingli oyuncular da çıkarsa iyi olur. Yani böyle hiçbir şey gelmiyor. Olmaz. Yine premium altın oyuncu paketi. Board. Inform. Yok, inform mu? Değil. Almanya. Inform, inform. seksen bir güzel. Hector. Güzel, satılabilir paketmiş. Evet, yirmi dokuz pakete indik. Premium altın oyuncu paketlerinden hiçbir şey çıkmadı. Nerede benim seksen üç artı onum? E F L de var. Topluluk da var bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Aynen, o da burada. Şurada bir tane yetmiş beş artı var. Onu açalım. Tamam. Bütün paketler görünüyor. O zaman megalarla devam. Bir şey gelmedi. Bayağı vallahi board gelmedi. Yani üç dört tane falan board çıktı. Bayağı otuz otuz beş tane paket açtım. üç dört tane board çıktı. Bunlar satılabilir Allah'tan. Artık bir şey gelir misin ya? Bir yüksek rating falan bir oyuncu gel. Walkout gel. Heh, walkout. Tots. Bu Tots. Aynen. İngiltere. M O. Abi hep E F L'den geliyor ya. Hugs mıydı bu? C de değil. Grant. Yani geliyor ama İngiltere'den gelse. Üçüncü oldu bu. Yine mega paket. Hadi artık E F L'den gelme. Walkout gel. Walkout. Tots tamam. Tots, Tots. Yok değil bu Şampiyonlar Ligi. Onu duvara yansımasından anlıyoruz herhalde ya. Eriksen. Güzel, seksen beş iyi. Çünkü ışıkların içinde yine beyazlanıyor. Tots'ta da beyazlanıyor. Duvardan herhalde anlayacağız. Mega paket son iki tane kaldı. Walkout. Back to back mi? Vallahi geldi. Ama bu şey normal. İtalya Immobile. Yok, Verratti. Tamam, iyidir.
Mega paketten bayağı bir faydalandık. İyi şeyler çıktı. Hepsi walkout çıktı şu ana kadar. dört beş tane vardı galiba. Hepsi bir tanesi mi çıkmadı? Bu da board. Güzel mega paketler iyi attı. İngiltere, sağ bek Walker. Yok. Wan-Bissaka. Ya. <laughs> Neyse. O zaman açmamıştık. Bunları da sat. Evet, artık gerçekten iyi paketler kaldı. Nadir megalar var. Ultimate var. Buradan başka bir şey yok. Şunları açsak mı ya da yok. Onları sonra açalım. Ee, ne açalım biz? Jumbo Nadir'i açmayalım. Nadir megaları açalım. Bunlardan da güzel bekliyorum. Aynı mega cinsinden çünkü. Board. Tamam. Sol bek. Oğlum bilerek mi yapıyorsunuz? Adamın bir gün önce Tots'u paketlerdeydi ya. Oo iyi. Bu iyi. Yine nadir mega. Bir walkout bekliyorum ben bunlardan. Board. Inform. Yine aynısı. Satılabilir olsun bari. Aa yok, bu farklı. Ha, aynısı mı? Oo seksen üç. Aynısı değil. Aynen. Oo güzel güzel. Satılabilir de. Ne kadar mesela? seksen üç inform. Çok komik ya. Tamam, iyi gidiyoruz. Kulübümüz bayağı bir dolmaya başladı. O neydi ya? Bildiğim varlık içinde yokluk çekiyordum. Nadir Mega. Walkout. Tots değil. Fransa, Laporte. Pogba. Tamam. seksen altı iyidir. seksen üç de var arkasında. Satılamaz. Son üç tane nadir mega paket açalım. Walkout. Tots olsun. Walkout açıyoruz da Tots lazım ya. Carvajal değil mi? Aynen. Isınıyoruz ama ya. Var, gelecek bir şeyler gelecek. Çok iyi. seksen dört seksen üç. Yani benim paket şansıma göre bence fena gitmiyoruz. Ama tabii şimdi E F L Tots'ları da çok kolay çıkıyor. Öyle bir şey de var. Ama bilerek yapıyorlar zaten ya. Bilerek çıkarmadılar paketlerden. Walkout. Board. Direkt geçtim. Niye geçtim bilmiyorum. Kesin seksen beş gelmiştir. seksen üç Zaha. Tamam. Son nadir mega paketimizi de açıp artık oyuncu paketlerine geçiyoruz. Walkout'u alalım. Yok, hiçbir şey vermedi. Yeter dedi.
Zini. Arkası olur mu? Olabilir. Arkası olabilir. seksen dört gayet iyi. Gayet iyi. Evet, şimdi üst düzey altın oyuncu paketlerimiz var. iki tane Jumbo nadir oyuncu paketi, iki tane Ultimate. Onun dışında seksen üç artı on E F L topluluk kadrosu var. Bunları açmayacağım. iki tane bir şey var Premier Lig. Aa, iki tane Premier Lig. Biri Premier Lig Premium oyuncu paketi. Bu da üst düzey oyuncu paketi. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Bunu açalım. Hadi. Yok. Ama yani insan bir board verir ya. Kötü başladık. Bu paketten biraz kötü başladık. Bunlar bir de satılamaz. Çok güzel. Evet. Üst düzey altın oyuncu paketi yine. Bir walkout'umuz var ama bunlardan ya. kırk beş K'lık paket bunlar. Yok. Board da gelmedi yine. Bir gariplik var. Ya şu FIFA'da zaten sevmediğim paketler bak. Bu üst düzey altın oyuncu paketi, premium altın oyuncu paketi, bunun bir düşüğü ve nadir altın paketi. Hiçbir işe yaramayan paketler bunlar ya. Ama şimdi bak ben böyle dedim ya, yorumlara en az yirmi tane yazan olur abi ben o paketlerden işte ne bileyim <laughs> Ronaldo çıkardım, Totti çıkardım diye. Üst düzey altın oyuncu paketi. Hadi son iki. Walkout lütfen. Board verdi en sonunda. İspanya, sol kanat, Oyarzabal. seksen dört müydü? Güzel. Bende vardı ama. Ya yokmuş, iyi. on üç tane paketimiz kaldı. Zaten dört beş tanesi diğer ligler. on tane paket kalıyor. Board. Bunlardan hiç walkout alamadık. Harika. İspanya. Sağ bek. Sergi Roberto var bizde. Bu var. Bundan eminim. Aynen. İyi satılabilirmiş bu. Hangisini açalım? Yani ben Ultimate paketlerin şansının daha az olduğunu düşünüyorum Jumbo Nadir oyuncu paketine göre. O yüzden e, Ultimate paketi açmam lazım ama Jumbo Nadir oyuncu paketini açacağım. Hadi. Walkout gelmedi. Bırakalım biz. Bırakalım gidelim. İspanya ver. Tamam. Bütün İspanyolları ver bana. Bernat. Lan yirmi yaptık bunun için. Biraz emeğe saygı. Bari Tots ver. E F L ver. Altın paketi bile Tots verdi. Ayıp ya. Walkout. Inform. Inform muydu? Hollanda, Meo, Ajax. Evet, Inform. Klaassen. Davy Klaassen. Ben Yedder de var. Çok kötü. Oldukça kötü. Ha değdi mi? Değmedi işte. Al. yirmi yaptığımızda değmedi. Ya bu paketlerden ben umutluydum ya.
E ne yapacağız? Ultimate paketleri açacağız. Ondan önce ben şu E F L'yi bir açmak istiyorum. E F L bir çıksın aradan. Onun uğursuzluğu var bence. Walkout. İngiltere. Meo. Bu J bak. Honeyman. Vallahi ya bu herkese çıkıyor ya. Kötü. Ama yani seksen ikilik kadro istiyordu. O yüzden çok da önemli değil. Topluluk Tots'unu da açalım mı? Yok, ben şeyi açacağım. Ultimate paketi açıyorum. Hadi. Hadi bakalım. Walkout tabii ki. Ya o şey değil mi? Ha. Libertadores. Tamam. Ama verme bunu. Bak bizi tribe sokuyorsun. Verme. Arkası şimdi ya Tots gelse heyecanlı yaşayamayacağız. Ya arkasının haline bak. Oh oh oh. Son ultimate paketimiz. Yani kötü oldu ya. Vallahi bir şey çıkmadı gibi. Ya oğlum ikisinde de nasıl denk getiriyorsun bunu ya? Allah Allah. Ya git bela mısın nesin git ya. Kaldırın abi şunu paketten kaldırın. S B C'den de kaldırın. Kimse şikayet etmez. Şuraya bak, ne geldiğini anlamıyoruz ki. Yani iki tane ultimate paket açıyorsun. Şu gelenlere bak ya. En fazla seksen beş geliyor. Ya bu oyunda işte yani iyi bitirmenin, bir şey yapmanın anlamı yok. D bir rank bir bitirdik de ne oldu? yirmi yaptık da ne oldu? Yine gelecekse o şeylerden gelecek. seksen üç artı on falandan gelecek. Benim diğeri de öyle oldu. O FUT Birthday'deki kadrom da öyle oldu. seksen bir artı ve seksen üç artı yirmi beşten falan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şunu açalım. P L Premium oyuncu paketi. Bak bundan Tots yanarsa ama işin şimdi rengi değişir. Da pek sanmıyorum. Daha şey bile gelmiyor. Walkout bile, board bile gelmiyor. Rafinha geldi. Zaten satılamaz hepsi. Ha, Tots falan çıktı ama yani olmaz. Bu Tots'larla olmaz. Ee, bunu da açacağım. P L üst düzey. Bir şey çıkmayacak zaten. Kendimizi kandırmayalım. Çıksa bile bize Şampiyonlar Ligi çıkar. Yani board. Hollanda, Meo, Van de Beek. Yok, Wijnaldum. İyi bari. seksen beş. Bunları gönderelim. Evet, son pakete kaldık yine. seksen üç artı on ve topluluk. Topluluğu da açalım. Topluluk da çıksın aradan. Kim gelebilir? Valverde gelsin. Ne bileyim, Wan-Bissaka gelsin. Fransa, Nkunku. Yapma ya, yapma ya. Vallahi yoruldum. Bari Mukiele falan gelseydi. Herkese çıktın yani.
Da yani fena kart değil aslında. Orta orta. Beceri hareketi dört. Dengeli bir kart. Ama yok yani orta orta. Bunu kanada koysan oynamaz. En iyisi gerçekten bunun için M O. Yani ofansif orta saha. Evet, seksen üç artı ona kaldık. Hadi bakalım. Ne çıkacaksa çıkacak artık. Hadi. Walkout. Tots geldi. İngiltere. İngiltere. Bırak. Bırak bırak bırak. Bırak. Yorucu ya. Vallahi yorucu. Çıkarın kardeşim şu E F L'yi çıkarın. Gerçi onu da çıkarsalar Tots çıkaramayacaktık. Buraya bak. Lan hepsi şey zaten ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bunları bir S B C'ye falan kullanayım ben bari. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi göndereyim ya da kalsınlar burada. Maalesef bir şey çıkaramadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.